Anlat. Anlat. Bana deniyor ki dedem homoseksüel. Hadi ya. Bir kere malum olayda dedem adamın yanındakini karısı zannediyor. Tabi kurcalarken anlıyor kadın olmadığını ama libido bu. Yükseldi mi engel tanımaz. Hepimiz yaşamışızdır ya. Tamam. Hadi diyelim ki rahmetli homoseksüeldi. O zaman başka vukuatları da olması lazım. Peki dedemi hiçbir telgrafa basarken ya da trene binerken gören var mı? Yok. O zaman buna en fazla bir kaçamak diyebilirsiniz. Ne diyorsun? Lan dedem homoseksüel değil işte. Zaten gerçekler duymasın diye olayı yanlış anlatıyorlar. Aslında uzaylı robot orada istila öncesi fizibilite yapıyor. Rahmetli de vatansever bir insan tabi. Görünce duramıyor, engel oluyor. Şimdi baktığımızda cezalandırma yöntemi yanlış olabilir. Evet. Ama öyle bir şey yapmalıydı ki bir daha kimse cesaret edemesin. Başardı da. Yani dedem bir ırz düşmanı değil, bir kahraman, bir Avengers'mış. Resmen sikiyle dünyayı kurtarmış. Ama bugün ne deniyor? Cahil köylü robota tecavüz etti. Bir insana iftira atmak bu kadar kolay mı ya? İftira diyordun. Montaj bu. Montaj tabii. Ya yaptıysa yaptı kardeşim, onunla bazalı. Niye herkes ben sikmişim gibi davranıyor? Arkadaşım arabasına binmeme izin vermez. Tinder erkek kadın robot seçeneği sunar. Hediye çelik nazdan evde yünecek yer yok be. Ya geçen akşam kız istemeye gittik bana. Evin robot süpürgesini verdiler ya. Ben de heteroyum lan. Ağlak. Ağlak. Ağlak mı? Ne biçim mahkeme lan bu? Mahkeme değil. Kodlanma odası. Nasıl ya? Büyük dedem robot atladı diye yargılanmıyor muyum? Hayır. O zaman niye getirdiniz lan beni buraya?
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba. Kaçırıldın.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Çık dışarı. Çık, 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 çık.